Milliyetçi Hareket Partisi İzmit İlçe Divan Toplantısı Antik Kapı Restorant'ta geniş katılımla gerçekleştirildi. Toplantıya Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Tuncay Batı, İzmit İlçe Başkanı Mehmet İlker Kazan, AK Parti İzmit İlçe Başkanı Halil Güngör Dokuzlar, önceki dönem Milletvekili Kemal Köse, ilçe başkanları, meclis üyeleri ve partililer katıldı. Program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Divan Kurulu'nda Tuncay Batı, Ali Sayar, Mehmet İlker Kazan ve Coşkun Sarskaya yer aldı. İzmit İlçe Başkanı Kazan, teşkilat olarak mahalle mahalle dolaştıklarını, vatandaşların ve esnafın sorunlarını dinlediklerini, şehit ailelerini ziyaret ettiklerini belirtti.
Türk milletinin bekası için şehadet şerbetini içmiş tüm ülkücü şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Bu salonda onların hatırası var. Bu salonda onların nefesi, onların davası var ve biz buradayız. O emaneti yere düşürmeyeceğiz. O sancağı asla bırakmayacağız. Biz bu yola dün çıkmadık. Bu dava bedel ödemiş, çile çekmiş, kan vermiş bir davadır. Bu dava imanla yoğrulmuş, dualarla büyümüş bir ülküdür. Ve bu dava Türk milletinin son kalesidir. İşte bu ruhla, bu bilinçle, bu kararlılıkla İzmit'te bugün artık herkesin kabul ettiği bir gerçek var. M H P konuşuyor, İzmit dinliyor, M H P sahada, millet yanında. Bugün burada sadece bir toplantı için toplanmadık. Bugün burada İzmit'in kaderine yön verecek, bu milletin sesini yükseltecek, Türk milliyetçiliğinin kararlılığını haykıracak bir iradeyle bir araya geldik. Bugün burada buluşmamızın tesadüf olmadığını herkes bilmelidir. dokuz Eylül sadece bir tarih değildir. dokuz Eylül İzmir'in kurtuluşudur. Milletimizin bağımsızlığı ilan ettiği gündür. dokuz Eylül dokuz ışık vektörünün sembolüdür. Yolumuzu aydınlatan, geleceğimizi şekillendiren kutlu ülküdür.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Tuncay Batı ise bu toplantının bir istişare değil, Cumhur İttifakı'na inananların buluşması olduğunu vurgulayarak liderlerine olan inançla yapılan ve yapılacak çalışmaları konuştuklarını söyledi.
Burada bir istişare toplantısı yok. Burada liderine, teşkilatlarına ve genel merkezine inanmış, Cumhur İttifakı olarak çok güçlü bir yapıda Milliyetçi Hareket Partisi yapısı görüyorum. Ayrıca ilçe başkanıma ve bu organizasyonu hazırlayan yöneticilerime huzurlarınızda güçlü bir alkış istiyorum. Emeklerine sağlık, yüreklerine sağlık.
Değerli dava arkadaşlarım, bizler bugün buradaki istişare toplantımızı yapmaktaki amacımız liderimize olan e, yol arkadaşlığında yapacağımız çalışmaların birlikte neler yapabileceğimize, yaptıklarımızın üzerine burada değerli büyüklerimiz var, görüşlerine, fikirlerine, belki eksik olan, yapmak istediklerimiz, unuttuğumuz şeylerin bize bir görüş ve fikir vermesi açısından yapıyoruz. Bizler geldik, neler yaptık Kocaeli Teşkilatı olarak? Geldiğimizde yapı değiştikten sonra geçmişte görev almış dava büyüklerimizle organizasyon yaptık, binleri bulduk. Üye katılımı yaptık. Birlikte sahada çalıştık. Herkesin derdini dinleyip sorunlarına çözüm bulmak için mücadele ettik. Geldiğimizde aktif üye sayımız on on iki bin bile yokken, geçen gittiğimde götürdüğüm üyelerle genel merkezden aldığım net sayı yirmi iki bin aşmış, yirmi beş bine yer bulmuş net aktif üyeye ulaştık. Hedefimiz otuz beş bin.
Program şehit ailelerine Kur'an-ı Kerim takdim edilmesiyle son buldu.